Arap Baharı iki bin onda başladı ve günümüzde halen daha devam ediyor. Size Arap Baharı hakkında bilgiler vermek istiyorum. Şimdi Arap Baharı'na girmeden önce biraz zamanı geriye almamız gerekiyor. Zamanımız bin sekiz yüzlerin başı. bin sekiz yüzlerin başında Arap coğrafyasının hem Kuzey Afrika hem de Orta Doğu'nun hakimi Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Ancak Osmanlılar bin yedi yüzlerden beri sürekli zayıflama dönemine girdi ve bu zayıflamadan kaynaklı olarak Avrupa'da ard arda toprak kaybı başladı. Bunun sonucu ise elbette otorite zayıflamaya başladı. Zayıflamanın sonucunda ise Osmanlı yavaş yavaş toprakları üstünde hakimiyetini yitirmeye başladı. Bunların ilk örneği ise tabii ki de Kuzey Afrika'da oldu. Kuzey Afrika'da yavaş yavaş beyliklerin gücünün artması üzerine sadece Osmanlı'ya vergi veren ancak kendi kafalarına göre hareket eden beylerbeyleri türedi. Şimdi bu beylerbeylerinde mesela Cezayir Beylerbeyliği vardı, Mısır'da vardı, aynı şekilde Libya'da ve Fas civarında. Bu beylerbeyliği kendi kafalarına göre hareket ediyordu. Yani istediği kişilerle savaşıyordu, korsanlık yapıyordu vesaire. Osmanlı'dan bağımsız hareket ediyor ancak sadece vergi veriyordu, o kadar. Osmanlı da pek dikkate almıyordu. Ama bunun tabii ki de zararlı bir ilişki türü olduğu belli. Çünkü bu beylerbeyliği zamanla güçlenecekti. Daha sonra biliyorsunuz ki Amerika Birleşik Devletleri, Amerikan devrimi yaşandı ve Amerika bağımsız oldu. Daha sonrasında Amerika Avrupa'da ticaret girişimlerine başlamıştı. Hatta bu Beylerbeyliğinden biriyle Cezayir Beylerbeyliği ile iki defa savaşa girişti. Hatta onlara vergi bile vermek zorunda kaldı. Çünkü sürekli korsanlık faaliyetleriyle Amerikalıların gemilerini batırıyorlardı. Ancak sonrasında ise bu iki savaşta da, bu savaşın adları Berberi Savaşları, ikisini de Amerika kazandı ve böylelikle mecburen korsanlık faaliyetten durdurdu. Her neyse, bu dönemlerde güçlü olduğu dönemler olsa da Osmanlı'nın otoritesinin zayıflaması bu devletlerin de işine gelmedi. Daha sonra sanayi devrimi Avrupa'da güçlendiği için ve artışa geçtiği için bilimin de hızlanmasıyla Avrupa çok güçlü hale geldi. Bu Arap coğrafyası için ve Kuzey Afrika için hiç iyi bir haber değildi. Peki neler oldu? Osmanlı zayıfladıktan sonra Abdülhamit'in de gelmesiyle Osmanlı ard arda toprak kaybetmeye başladı. Bu kayıplardan ilki Fas civarında oldu. Fas'ı Fransızlar ve İspanyollara karşı kaybetti Osmanlılar. Daha sonrasında ise Cezayir Fransızların eline geçti.
Ancak burada şimdi savaştığını zannediyorsunuz Osmanlı'nın bu Avrupalı devletlerle. Hayır, savaşmadı. Neden mi? Çünkü Osmanlı dediğim gibi az önce söylediğim gibi onları kontrol altında tutmuyordu. Yani onlar kendi kafalarına göre hareket eden, sadece Osmanlı'ya vergi veren beylerbeyliğiydi. Onlar savaştı Avrupa'yla ve yenildiler ve işgal edildiler. Daha sonra sömürge haline getirildiler. Ondan sonrasında bu beylerbeylerinden biri olan Mısır o kadar güçlendi ki bazı nedenlerden dolayı Osmanlı'ya karşı geldi. Hatta Osmanlı'yla savaşıp Hatay'a kadar geldiler. Daha sonrasında İngiltere, Fransa ve Rusya'nın desteğiyle Mısır Beylerbeyliği yıkıldı. Osmanlı'ya destek verdiler ve savaşı kazanıp yıktılar. Daha sonra Osmanlı Mısır Beylerbeyliği ve Libya'daki Beylerbeyliklerini dağıttı ve tekrardan himayesi altına aldı. Yani İstanbul'un denetimi altına aldı. Ancak yine söylediğim gibi geç kaldı. İngilizler kendi bahanelerini uydurdu. İşte Süveyş kanalını yapmak için uydurduğu bahane Mısır Beylerbeyliği'nin Hindistan'daki sömürgeleri zedeleme eyleminde bulunduğunu söyledi. Bu yüzden İngilizler Mısır Beylerbeyliği'ni işgal etti. Osmanlı elinde sadece Libya kalmıştı. Daha sonra İtalya ile biliyorsunuz savaşa girişti, Trablusgarp Savaşı ve kaybetti Osmanlı. Sadece Arap coğrafyası kaldı. Birinci Dünya Savaşı'na girdi ve bu coğrafyayı da kaybetti. Daha sonra bu coğrafya İngilizler ve Fransızlar tarafından bölüşürken bazı devletler ise kendilerini bağımsız şekilde kıldı. Mesela Suudi Arabistan gibi veya Yemen gibi. Bu ise Arap Baharı'nın önünü açacaktı. Bu part bir videosu. Part iki videosunda ise bu sefer Arap devletlerinin nasıl bağımsızlık kazandığını, ancak nasıl bu eylemlerden sonra bölüşülmesinden sonra iç gerilimler yaşayıp Arap Baharı'nı giden yolun nasıl yaşandığını hep beraber göreceğiz.